Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü yıldızname falınızda neler çıkacak. Siz dileğinizi, niyetinizi edin arkadaşlar. Abone olduktan sonra zil bildirimlerin timini işaretlerseniz arkadaşlar. Her gün düzenli olarak attığım videoları kaçırmamış olursunuz. Her gün yeni yorumlarla karşınızdayım. Ayrıca dün akşamki yorumlarınız için Hepinize çok teşekkür ediyorum. Niyetime dahil olun lütfen. Niyetim niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifine yüksek kayrına bu falı kim izliyorsa, kim dinliyorsa onun niyetin olsun. Başkası için de dinleyebilirsiniz. Anne ismiyle zikrederek bu falı alıp şifalana bilirsiniz. Parça parça sıkıntılarınız var. Adım adım gidecek. Bir anda değil ama e Küçük küçük böyle yavaş yavaş gidecek ve sizler de rahatlayacaksınız. E, yavaş yavaş gitmesi e, sizin için daha iyi ve daha hayırlı olacak. E, bir adam var arkadaşlar burada. Adamın elinde böyle e, bir hediye gibi bir şey var. E, bir çiçek olabilir, hediye olabilir. Yani bilemiyorum ama kolektifin en yüksek hayrın olduğu için e, bu o, sürprize çok ama çok şaşırıp ve mutlu olacaksınız çok güzel bir yoncanız var hayırlı bir sürece gireceksiniz güzel haberler güzel Güzel gelişmeler sizinle olacak. Özellikle iki hafta içerisinde hayırlı bir iş yapacaksınız. E, bu iş sizi gerçekten işinizi o kadar çok e, kolaylaştırıp ve rahatlatacak ki e, çok güzel bir şekilde aydınlık bir sürece gireceksiniz siz değerli izleyenlerim. Aldım kabul etmeniz yeterli. Bazı e, durumlarınızı işlerinizi negatife düşürürsünüz. E, Dönüştüren bir kişi var. Hayatınızı resmen böyle allak bullak etmiş. Düşünceleri, davranışları, tutumları. E, bu kişinin e, sizden uzaklaşması gibi bir durumu da yok. Yani kendinizden uzaklaştıramıyorsunuz. Bir şekilde hep yanınızda, dibinizde gamlı baykuş gibi her işinize karışıyor. Burada bir kara kedi var. Bu kara kedi sizin aranıza girmeye çalışıyor. İlişkisi olanlar, nişanlı olanlar, evli olanlar. Burada yakınlarınızdaki kişilere dikkat edin. Ee, bu üçüncü şahıs Kara Kedi aranıza girmeye çalışıyor. Kendi mutsuz olduğu için sizin de mutsuz olmasın olmanızı istiyor. Çok kalbi kötü, kara, e, pis olmuş arkadaşlar. Bu kişiyi e, zaten az çok biliyorsunuz ama. Onun kendisinin böyle iç yüzünü bir şekilde çıkaracak ve siz de bunu bahane edip kendinizden uzaklaştıracaksınız. Bir bayan var, sizi çok seviyor, çok değer veriyor. Sürekli sizin iyi niyetinizi, iyi dileğinizi isteyen bir bayan bu. Sizinle alakalı bir dileği, bir duası var. Bu da kabul olmuş arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde göreceksiniz. İki tane yüzük var yüzükler takılacak şu an beni kim izliyorsa ya da kimin için dinliyorsanız hakkınızda Hayırlısı olsun inşallah kısmetinizde açmak için yap Hatta 489 defa çekin arkadaşlar güzel bir deveniz var büyük bir kısmetiniz var bu kısmet biraz uzak yoldan geliyor ama sizin için biraz zamana ihtiyacınız var ama sizin için geliyor çok güzel büyük bir nasibiniz kısmetiniz var böyle ufak bir iş olabilir belki önemsiz bir kişi olarak algılayabilirsiniz ya da tipini beğenmeyebilirsiniz ama öyle bir sürece gireceksiniz ki öyle bir süreç başlayacak ki maddi manevi hayata bakış açınızı bayağı bir değiştireceksiniz bu değişiklik size çok ama çok iyi geleceksiniz Değerli izleyenlerim biri sizin sırtınızdan geçinmeye çalışıyor asalak gibi. Hep sizin varlığınızdan istifade ediyor. Lütfen kendinizi kullandırmayın. Kocaman büyük bir balık var. Güzel bir kısmet var. Bu aralar ayağınıza kadar büyük bir kısmet gelecek. Ama bu kısmeti de iyi değerlendirin. Belki böyle tam tepmek üzere gibi de olabilirsiniz. Ayak ucunuza kadar gelmiş. Ama iyi değerlendirin derim. 20 gün sonra size bir para gelecek arkadaşlar. Beklediğiniz bir para mı var? Ya da böyle bir kredi çekme gibi bir durum mu var? Bir 20 gün net bir şekilde. 2 ile 0 var çünkü. Net bir şekilde elinize geçecek arkadaşlar. Yüzünde izi olan, lekesi olan, gamzesi olan bir bayan tanıdığınız var mı arkadaşlar? Bu kişiyle sıkıntılı bir süreç geçireceksiniz ya da geçirmişsiniz. Bu da yıldız namemize yansımış sizlerle eziyenlerim. Kendinizi bu aralar çok salmışsınız. Bir an önce toparlanmanız gerekiyor. Güzel bir sürece gireceksiniz. Bunu sizlere müjdelemek istiyorum. Hanede bir bolluk gözüküyor. Evlatlarınız olabilir, bir yakınınız olabilir. Bir sürpriz. Geliyor arkadaşlar sizi çok mutlu edecek. Bakalım ne sürpriz olacak bunu da yorumlarda belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Yeni bir iş var, yeni bir kapı var ee, ya da daire değişikliği, ev değişikliği, kamikah değişikliği, koltuk değişikliği, yeni bir iş, yeni görüşme de olabilir sizlerle izleyenlerim. Umarım hakkınızda hayırlısı olsun resmi konut belediye daire daire böyle resmi dairede bir işiniz mi var arkadaşlar? Buradaki işinizi halledeceksiniz. Hayırlısıyla inşallah. Burada alnı açık bir erkek var. Hafif böyle kilolu e, alnı açık kumralımsı böyle hafif böyle sarışın gibi de dursa siz değerli izleyenlerim açık gibi durulsa da teni yani çok esmer de değil çok açık da değil teni arkadaşlar bu kişi sizi çok düşünüyor aranızda artık ne konuda nasıl bir ilişki var bilemiyorum ama bu kişi sizi çok düşünüyor hala aklı fikri sizde bu kişinin bunu da söyleyeyim size Y harfi var. E harfi var. A harfi var. Bu kişi size büyük bir sır verecek ya da bir şeyini böyle duyacaksınız. Böyle bir harfte olan kişinin. Ama yani çok da fazla o olayların içinde kendinizi bulmayın. Birkaç gün içinde biriyle küseceksiniz. Birkaç gün sonra böyle biriyle bir küsme durumunuz var, dargınlık var. Size sırt çevirmiş bir bayan var, gelip sizden özür dileyecek. Kapalı tesettürlü bir bayan, bu bayan size sırt çevirmiş. Ne konuda sizi üzdü, yıprattıysa bu kişi gelip sizden özür dileyecek. Bilmiyorum artık o özrü kabul eder misiniz, etmez misiniz orasını çözemedim ama e, gelip özrü dileyecek. Biriyle bir yarış içerisine mi girdiniz? Bir iddiaya mı girdiniz? Ya da bir şey mi alacaksınız? Ee, konuşup da böyle o konuştuğunuz almak istediğiniz ne varsa onu siz alacaksınız arkadaşlar. Hakkınızdan hayırlısı olsun inşallah. Aranıza geçmişte bir bayan girmiş. Üçüncü bir şahıs. Ayrılmasınız. Sevgiliyken olur, nişanlıyken, evliyken. Bu bayan çok pişman olmuş arkadaşlar yaptıkları için. Şu an kendi huzursuz, Mutsuz sizden gelip herhangi bir durumu bahane edip gelip helallik isteyecek ama siz hakkınızı helal etmeyeceksiniz. Miras haberi olabilir, malla alakalı haber olabilir, maaşla alakalı bir artma olabilir. Bununla ilgili gelişmeler sizi mutlu edecek arkadaşlar. Güzel bir gelişme, güzel tarafı sizi bulacak sizlerle izleyenlerim. Hane içerisinde biri böyle bir motor, bisiklet tarzı bir şey mi alacak? İki tekerlekli bir şey gözüküyor arkadaşlar ama ya da almış elden mi çıkaracak? Onu tam olarak çözemedim. Gözükmüş. Özgürlüğünüze kavuşacaksınız. Yani ne konuda bunalmış, daralmışsanız artık böyle bir rahatlayacaksınız. Özgürlüğünüze kavuşacaksınız sizlerle izleyenlerim. Umarım hakkınızda. Hayırlısı olur. Bir konuda yalnız kalmışsınız, biri sizi böyle orta yerde bırakmış gitmiş. İyi ki de bırakmış diyeceksiniz arkadaşlar. Siz aslında neyin ne olduğunu, kimin ne olduğunu çok iyi öğreneceksiniz. Ee, yeni kararlar, yeni hayat, yeni sayfa, yeni düzen. Kuracaksınız. Sizin için hakkınızdaki hayırlısı olan bu arkadaşlar. Birine sımsıkı sarılmışsınız. Onu o kadar çok özlemişsiniz ki bir arkadaşınızın sayesinde o sarıldığınız kişiyle görüşeceksiniz. Bir özlem giderip barışacaksınız arkadaşlar. Şöyle 20 ile 30 yaşlar arasında bir bayan var. Bu bayanla alakalı böyle bir iş ortaklığı olabilir bir bayanla bir işe girme kalkışma gibi bir durum söz konusu arkadaşlar şimdi sizlerleyiz yani Kasım ayındayız Ocak veya Şubat ayında olabilir eee yeni bir şeye başvuru yapacaksınız ya da bir yeni bir bir şey alabilirsiniz. Çok düşünmüşsünüz, çok böyle karar vermişsiniz. Artık bunu yapmam gerekiyor demişsiniz. Bu başvuruyu yapacaksınız. Bir taşınma durumu var. Bir anda böyle bir taşınma, ikametgah değişikliği ya da evde bir değişiklik mi yapacaksınız bilemedim bu kışın ortasında ama böyle bir durum söz konusu oluyor. Bir eşya yenilme olabilir, bir şey sizi kızdırıp bir anda onu kaldırma, atma olabilir bir yere bir imza atmaya gideceksiniz. 5 rakamı çıkmış 5. aya kadar ya da 5. aydan gelen bir sıkıntınız olabilir. Ya da 5'li rakamlar olabilir arkadaşlar. 1995, 2005, 2015 gibi. Burada bir ağlayan bir bayan var. Çok fazlasıyla gözyaşı döküyor. Çok gözyaşı döküyor. Çok böyle kendini mutsuz ve üzgün, bitkin, yılmış hissediyor. Bu bayanın aslında bir silkelenmesi gerekiyor. Güçlenecek. Ama bu güçlenme ona bazı bolluk kapılarını açacak sizlerle izleyenlerim. Bir iş koşturuyorsunuz ailecek. Ailecek güçlerinizi birleştirmişsiniz. Ben bu işleri halledeceğinize inanıyorum arkadaşlar. Öyle hissediyorum. Bu arada sırtınızda bir yanma ağrı hissettiniz mi şu an? Özellikle sağ kesim. Hisseden varsa yorumlara yazsın. Videonun sonunda toparlayalım onu. Bir erkek var. Biraz sıkıntıları var arkadaşlar. Birini kafaya çok takmışsınız. Bir değil, iki değil, üç değil. Birini kafaya çok takmışsınız. Ve bu kafaya takmalar size hiç iyi gelmiyor. Biraz böyle karşınızdaki kişiye çok fazla değer verdiğiniz için mi artık bilmiyorum. Çok önemsediğiniz için birini kafaya fazlasıyla takmışsınız. Bir şeye kurak misafir olacaksınız. Yani dinleyeceksiniz, bakalım ne oluyor, ne bitiyor gibisinden. Baya böyle bir kulak misafiri olacaksınız. Bir şeyler duyacaksınız arkadaşlar. Büyük bir köprü var arkadaşlar. Siz bu köprüyü geçeceksiniz. Sizle bağlantılı bir ya da bir barışmada köprü görevini görebilir, barıştırma aracı olarak olabilir. Ya da siz birini barıştırmada bir aracı görevini görebilirsiniz arkadaşlar. Bir davanız mı var? Mal, mülk, arsa, boşanma bilemedim. Eğer bu davada kazanmak istiyorsanız her gün 117 kere ya yaz ya zülcelali ve likramı okuyun arkadaşlar. Üzerinizdeki nazarı nazar duasıyla atabilirsiniz. Yakın zamanda üzerinizdeki ağırlık gidecek arkadaşlar. Dileğinizle alakalı arkadaşlar 10 gün, 10 hafta ya da 10. aydan olan bir dilek de olabilir. Dileğiniz gerçekleşecek arkadaşlar. Özellikle Y, A, B, K, I, E, S harfleri olan izleyenlerim bir giden biri olmuş arkadaşlar bu kişiye çok üzülmüşsünüz ama şu an bir aklınızın ucundan geçmiyor hayatınızdan çıkan bir kişi var galiba sizi ya sizin karşınıza çıkabilir ya da böyle tesadüfen denk gelebilirsiniz böyle bir burnunuzun direği sızlayacak ya da bir e, şartlarla gelebilir ya da böyle bir alternatifle gelebilir çok dikkatli olmanızda fayda var maddi manevi aşk iş kafanızın üzerine çok güzel bir talih kuşu konacak. Hadi hayırlısı inşallah arkadaşlar. Birinin bir konuda çok büyük sıkıntısı var arkadaşlar. Bu arada esneme tutu bayağı bir nazarınız da var. Bunu da belirteyim. Nazarınızı üzerinizden atmanız gerekiyor. Bir bayan var, bir bayanla böyle sırtında taşıyan bir bayan var ama yine de yaranamıyor. Artık bu bayan artık onu sırtından atacak arkadaşlar. 13 rakam çıkmış. 13 gün içerisinde olabilir. İki tane basamak çıkacaksınız. Bir iş değişikliği, terfi, maaş artışı olabilir sizlerle değerli izleyenlerim. teklif gelecek buna hayra alacaksınız bunda da vardır bir hayrı deyip e, bunu da düşüneceksiniz bir şans vereceksiniz o teklifi öyle söyleyeyim size İstediğiniz bir kişi mi var Arkadaşlar bu kişiyi etkilemek mi istiyorsunuz Evet size yorum yazabilirsiniz size çok güzel özel büyük büyük bir kısmet gelecek arkadaşlar e, i̇stediğiniz kişiyi etkilemek ve e, onu bir konuda ikna etmek ya da bir sonuca e, ulaşmak için arkadaşlar e, bir dakika hesaplayayım. Günlük kaç defa okumanız gerekiyor. 145 defa okuyun arkadaşlar. Ya müheymin, ya müheymin. 145. İstediğiniz kişiyi etkilemek ya da hayırlı olan bir konuda ikna etmek. E, sonuca ulaşmak için okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ya müheymin. 145. Yakın zamanda siz değerli izleyenlerin biri sizi uyaracak. Yani artık ne konuda uyaracak bilmiyorum ama hane büyüklerinizden biri sizi uyaracak. Onu dinleyin derim. 5 ya da 7 gün sonra biri size aracı olacak arkadaşlar. Biri size bir konuda aracı olacak. Burada bir adam var arkadaşlar. Adamın gözleri böyle fıldır fıldır. Çok fazla güvenmeyin karşınıza çıkan böyle birisi varsa o kişiye güvenmeyin arkadaşlar. Çok büyük nazarınız var ya. Hemen okuyalım bari. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in yekadüllezine keferüle yüz dikrine kevbir sarihim lemmasim ve zikra ve yakadüne innehüle mecnun ve mahve illa zik bilaleyhüm. Amin. Aldım kabul ettim yazabilirsiniz arkadaşlar. Baya bir nazarınız var. Bazı ezberlemek bazı durumlarda ezber olmak çok güzel arkadaşlar. Ezber ezberi kuvveti olmayan izleyenlerim var mı? Onların da yapması için gerekeni söyleyebilirim. Bu arada bir çok seviyorsunuz, çok değer veriyorsunuz. Bunu hissettim. Özellikle Sanki böyle istiyorsunuz ama o hep böyle bir önünüze engeller koyuyor, duvarlar örüyor, hep böyle bir mesafeler oluyor ya üçüncü kişilerin lafına falan bakıyor. Ee, çok böyle sevdiğiniz bir kişiyi kendinize çekmek istiyorsanız siz değerli izleyenlerim, e, 21 sabah boyunca güneş doğarken özellikle yüz defa okuyun. Ee, aslında. E, ezbere bilen vardır bunu muhakkak ki. Ben yine de belirteyim siz değerli izleyenlerim. ya Kadim ya Dayım ya Ahet ya Muhammed kulallahu Allah semet lem ve lem ve küfen et ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve alihi ecmain. Amin yazabilirsiniz. ya da böyle anlamadıysanız siz değerli izleyenlerim tekrarlayabiliriz ya da yorumda belirtebilirim. Ya Kadim, ya daim, ya ahad, ya Muhammed, Kulalat, Allah'a samet, Lam yelit ve Lam ve Lam ve Nehat ve Sallallahu ala Seyyidina Muhammed'in e, Valiyi, e, Eçma in. 21 sabah boyunca güneş doğarken yüz defa okuyun arkadaşlar. E, gerçekten denenmişleri sizlerle paylaşıyorum. E, bunu da belirtmek istedim. Kısmeti kapalı olan, istediği konuda sıkıntı çeken, mutluluk isteyen, bolluk isteyen özel dilekler içinde siz değerli izleyenlerim Allah salli ala Muhammedin salli altan biha uktedü ve biha kürbetü ve takzi biha cedü ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ben okudum arkadaşlar beni izleyen abonelerim aldım kabul ettim yazabilir şimdi siz değerli izleyenlerim tek tek okurken ezber olunca ne derler ona Ezberden kaçıyor bu sefer tek tek teklemeye giriyor e aldım kabul ettim yazabilirsiniz Neticede burada bir enerji çalışması var niyetiniz niyetim niyetimde niyetiniz olsun kolektifine yüksek hayrına Zorda olan abonelerim için Allah salli ala Muhammed'in salatan tehlülü biha oktadı ve tüferecü biha gürbeti ve taksi biha haceti ve alaalihi ve sahbihi ve selim Aldım kabul ettim demeniz yeterli. Kaçıncı dakikadayız? Bir bakalım. Yaşandım galiba gözlerde seçmiyor. 20. dakikadayız. 20'nin üzerine geçince izlemiyorsunuz. Bunu biliyorum. Çünkü geçenlerde 35-40 dakika çekmiştim. Sıkıldınız sanırım. Ee, sol tarafında ağrı hisseden... Bir, sol taraf diyorum çok ama çok Pardon sizlerle izleyenlerim Normalde sırtınızda ağrı hissettiniz mi diye sormuştum falan e, aralarında e, özellikle sağ tarafında hisseden bir yanma bir ağrı hisseden varsa sizlerle izleyenlerim onlar için açalım n olsun Bu arada çok güzel mesajlarınız geliyor. yapmamız gerekeni söyleyeceğim Arkadaşlar şimdi Öncelikle bu izleyenlerin falı izlerken sırtında ağrı hisseden ya da özellikle sağ kesminde yanma hisseden izleyenim bir niyetine yıldız açtım şimdi sizlerle izleyenlerim bir iki dakikanızı alacağım bir dakika şöyle bir toparlayalım Alım kabul ettim deseniz de olur ama uygularsanız biiznillah şifa bulursunuz. Şimdi siz değerli izleyenlerim ee, söylüyorum lütfen dikkate alın uygulamak isteyen izleyenlerimiz de uygulasın. Bir bardak suya Fatiha Suresi, Bakara Suresi'nin ilk 5 ayeti. 21 kere de Ayet-i okuyun için. Çünkü size yapılmış bir e, kötü enerji var. Bunu da sizlere belirtmek istedim. Aldım kabul ettim yazan elleriniz dilleriniz dert görmesin. Hadi bakalım aldım kabul ettim yazanlar için de bir niyette bulunalım. Bir korkunuz var arkadaşlar o korkunuzu sizden uzaklaştırmak için, kendinizden uzaklaştırmak için bin kere her gün ya bak esmasında okuyun sizlerle izleyenlerim. Hepinizi çok seviyorum. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen sizlerle abonelerimi, sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Sevgi ve saygı çevresi çerçevesinde o kadar güzel mesajlarınız, yorumlarınız geliyor ki Rabbim gönlünüzden ne geçiriyorsanız tez vakitte kabul etsin inşallah. Elimiz, ağzımız, abdesti doğal arkadaşlar. Ee, umarım siz değerli izleyenlerimi, siz değerli abonelerimi, sadece ama sadece abonelerimi özel, abonelerimi niyetime dahil ediyorum. E, abone olmanız yorum yapmanız beğeni atmanız ücretsiz e, abone olarak da her gün düzenli olarak attığım videoları takip etme kolaylığı da sağlamış olursunuz bu arada siz değerli izleyenlerim telefon numarası yok bana ulaşmak istiyorsanız attığım videoların altındaki yorumlardan bana ulaşabilirsiniz zaten ileti olarak bana geliyor ne zaman görüyorsanız ne zaman izliyorsanız o zamandan itibaren yazabilirsiniz kafanıza takılan falla ilgili yorumlarımla ilgili benle ilgili ne varsa da ee, sorabilirsiniz. Zaten beni tanıyan biliyor. Ee, umarım keyifli bir video olmuştur. Sizlere keyifli bir zaman geçirmişimdir. Hadi bakalım yarın sizleri neler bekliyor. Hoşçakalın canlarım.